Göbeklitepe, insanlık tarihinin bilinen en eski tapınak komplekslerinden biri olarak kabul edilir ve Neolitik döneme ait önemli buluntularla doludur. Bu eserler, Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi'nde sergilenmektedir. Müzede, Göbeklitepe kazılarından çıkarılan birçok dikkat çekici eser bulunmaktadır. Burada detaylandıracağımız iki önemli eser, taşa oyulmuş doğuran kadın figürü ve şeklindeki taşların minyatürleridir. Taşa oyulmuş doğuran kadın figürü, Göbeklitepe'den çıkarılan ve insanlığın erken dönemlerine dair önemli ipuçları sunan bir eserdir. Bu figür, Neolitik dönemde doğurganlık ve bereket kavramlarının ne kadar önemli olduğunu göstermektedir. Eserin özellikleri, malzeme ve teknik, taş üzerine oyulmuş olan bu figür, dönemin zanaatkarlık yeteneklerini yansıtır. Kullanılan oyma teknikleri, detayların inceliği ve sanatçının ustalığı dikkat çekicidir. Detaylar, kadın figürü, belirgin doğurganlık sembolleri ile tasvir edilmiştir. Göğüsleri ve karnı vurgulanmış olup, doğum anını temsil eder. Bu, figürün doğurganlık tanrıçası veya bereket sembolü olarak kullanıldığını düşündürür. Tarihsel ve kültürel bağlam. Neolitik dönem. Neolitik çağda doğurganlık ve bereket sembollerine sıkça rastlanır. Bu figür, Göbeklitepe'de bulunan diğer sembollerle birlikte dönemin dini ve sosyal yapısı hakkında bilgi verir. Ritüel kullanım. Bu tür figürler genellikle ritüel amaçlı kullanılırdı. Doğurganlık ve bereket, tarım toplumlarının temel değerleriydi ve bu figürler bu değerleri simgelemekteydi. Şeklindeki taşların minyatürleri, Göbeklitepe'nin en karakteristik yapısal özelliklerinden biri olan biçimli dikili taşların küçük ölçekli modelleridir. Bu minyatürler, Göbeklitepe'nin mimari ve dini önemini anlamada kilit rol oynar. Eserin özellikleri, malzeme ve teknik, minyatür taşlar, orijinal dikili taşlarla aynı malzemeden kireç taşı yapılmıştır. Minyatürler, detaylı oyma ve şekillendirme teknikleri ile oluşturulmuştur. Detaylar, minyatürler, üzerlerindeki kabartmalar ve oymalarla dikkat çeker. Bu kabartmalar, hayvan figürleri, soyut semboller ve geometrik şekiller içerir. Tarihsel ve kültürel bağlam, Göbeklitepe mimarisinin önemi, şeklindeki dikili taşlar, Göbeklitepe'nin tapınak yapılarının merkezi öğeleridir. Bu dikili taşlar, muhtemelen tanrı figürlerini veya kutsal varlıkları temsil etmekteydi. Ritüel ve sembolizm, dikili taşların minyatürleri büyük olasılıkla ritüel amaçlı olarak kullanılmıştır. Minyatürlerin taşınabilir olması, ritüellerin farklı mekanlarda gerçekleştirilmesine olanak tanımış olabilir. Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi'nde Göbeklitepe eserleri. Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi, Göbeklitepe kazılarından çıkarılan eserlerin sergilendiği önemli bir merkezdir. Müze, bu eserler aracılığıyla ziyaretçilere Neolitik dönemin günlük yaşamını, dini inançlarını ve sosyal yapısını tanıma fırsatı sunar. Göbeklitepe'nin keşfi, insanlık tarihine dair bilgileri yeniden şekillendirmiştir ve bu eserler, bu keşfin en somut kanıtlarıdır. Müze ziyareti için bilgiler konum, Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi, Şanlıurfa İl Merkezi'nde yer almaktadır. Ziyaret saatleri, müze haftanın her günü ziyarete açıktır. Ziyaret saatleri mevsimlere göre değişiklik gösterebilir. Giriş ücretleri, müze giriş ücretleri ve rehberlik hizmetleri hakkında bilgi almak için müzenin resmi sitesi ziyaret edilebilir. Rehberli turlar, müze, Göbeklitepe eserleri ve diğer koleksiyonlar hakkında ayrıntılı bilgi sunan rehberli turlar düzenlemektedir. Bu turlar, ziyaretçilerin eserleri daha iyi anlamalarına yardımcı olur. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın lütfen.